Evet değerli izleyenler, Esenyurt Meydanı'ndayız. Vatandaşlarımıza hilafet nedir? Osmanlı'da olduğu gibi Türkiye Cumhuriyeti'nde de hilafetle yönetilmesini ister misiniz, istemez misiniz diye soruyoruz. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olun. İyi seyirler. Hilafet ne demektir biliyor musunuz?
Ne?
Hilafet.
Hilafet.
Hilafet, hilafet. Halifelik var ya.
Ha, hilafet. Bugün halifelik diye bir şey olmaması lazım şu anda.
Şu an son bir haftadır gündem oldu. Bazı kişiler diyor ki işte Osmanlı'da olduğu gibi Türkiye Cumhuriyeti'ne halifelik tekrar gelsin. Sizce gelsin mi gelmesin mi, ne istiyorsunuz?
Öyle bir şey olamaz zaten. Getirmek isteseler de getiremezler. Bugün itibariyle getiremezler.
Mümkün değil diyorsun.
Ya mümkün değil ya.
Efendim,
Tamam, geçmişte insanlar hani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öldükten sonra Hazreti Ebu Bekir zorla şey yaptı, kendisini halife ilan etti.
Zorla mı yaptı?
Zorla yaptı.
Ama vasiyeti vardı efendim.
Duydum.
Ama peygamber vasiyeti vardı.
Ben öyle duydum. Ben öyle duydum.
Uzaktan yok.
Ben bugün itibariyle ben hiç kimsenin peşinden gitmem.
Gelin.
Padişah da olsa peşinden gitmem. Hiç.
Hilafet ne demek?
Hilafet, eskide hilafet vardı yani şeriat dönemi gibi bir şey.
Peki bazı kişiler Türkiye'ye hilafet gelsin diyorlar. Sizce Türkiye hilafet gelir mi gelmez mi?
Gelmez yani, şu anki duruma göre gelmez yani. Gerektiren bir şey de yok yani, isteyenin istediği gibi yaşayabilir yani.
Dir.
Ha?
Hilafet.
Hilafet, bu hilafet şey kendi milletin, halkın değil, bir kişinin kendini dinle şey yapması değil midir yani? Din üzerinden milleti yönlendirmesi değil midir? Doğru.
Peki tekrar diyorlar Türkiye'ye hilafet gelsin diyenler var. Sizce gelebilir mi gelsin mi?
Gelmez. Gelmez. Çünkü cumhuriyet bir bütündür. Cumhuriyetin altındaki herkes bir hürdür. Türk bayrağı altında yaşıyoruz.
Cumhuriyet daha iyi diyorsun hilafetten.
Cumhuriyet, yani cumhuriyet olduğu sürece bu Türkiye'de ne diyoruz? Türkiye Cumhuriyeti diye sesleniyoruz değil mi? 100. Yılını kutladık Cumhuriyetimizin. İşte kutlayacağız. Evet. 100. yılı gelmiş. 100 yıldır süren bir şey.
Hilafet olmaz diyorsun.
Ben hilafetine fazla ilgilenemem. Şimdi onu sana bir şey diyemem.
Diyorlar ki Türkiye tekrar hilafet gelsin. Osmanlı halifelikle yönetiliyordu ya. Türkiye'de gelsin diyenler var. Bunlar için ne diyorsun?
Bunlar için karşıyım.
Hilafet nedir?
Hilafet onlar için çalmaktır. Bizim için kurtuluştur.
Tekrar hilafet gelsin diyorlar Türkiye'ye Osmanlı gibi. Gelir mi?
Öldürsün diye hilafet. Bütün kardeşler birbirini öldürerek tahta çıktılar.
Peki hilafet nedir abi?
Hilafet bilmiyorum ben o kadar da.
Bazıları diyor ki Osmanlı'da hilafetle yönetiliyordu, Türkiye'de hilafet olsun diyorlar. Türkiye'de hilafet tekrar gelir mi bir yönetim şekli? Yani dini esaslara göre.
Onu bilmiyorum, o kadar detayım olmaz.
Tamam. Hilafet ne demek efendim?
Ya hilafet bana göre şeriat bir sistemiyle devleti yönetmektir. Bugünün
Bazıları özellikle araya gireyim. Bazıları diyor ki tekrar hilafet gelsin. Osmanlı'da oldu, Türkiye'de hilafet olsun.
Ya Şimdi Osmanlı derken Osmanlı'da da bazı padişahların döneminden hak hukuk daha ön plandaydı.
Olur mu olmaz mı?
Yani dünyaya göre daha ön plandaydı. Bazı padişahlara baktığımız zaman daha kötü şartlardan devleti yönetmişlerdir. Yani bunların hilafet dediği içini öğrenmek lazım. İçinde ne var?
İşte dini esaslara göre yönetilsin diyorlar yani.
Dini esaslara göre de hangi ülkeyi mesela örnek Afganistan'ı mı örnek alıyoruz, İran'ı mı alıyoruz, Arabistan'ı mı alıyoruz, hangi ülkeyi örnek alıyoruz veya kendilerine göre yeni bir sistem geliştiriyorlarsa, yeni sistemin var ise onu açıkçası ben bu sistemle bu düzeni yönetmeye nereden geliyor, ne yapmak istiyorsun? Yani şu andaki bizdeki radikal İslam dünyaya uymayan bir radikal İslam.
Hilafet ne demek abi?
Hilafet kimine göre işte şeriat devletine doğru gitmek.
Şu an bazıları diyor ki hilafet tekrar gelsin diyorlar.
Türkiye Cumhuriyeti'nin yasaları değiştirmek. O anlama getiriyorum ben.
Peki Türkiye'de tekrar hilafet olur mu Osmanlı olduğu gibi? Bazıları istiyor. Öyle bir şey olay imkanı var mı yok mu?
İmkansız. İmkansız bir şey. Yapanlar da boşa kürek sallıyorlar.
Olmaz diyorsun.
Olmaz.
Dini esaslara göre.
Osmanlı bizim Selahattin Eyyubi Kürttü. Bize ne yaptı? Kendine ne yaptı? Ben inanmıyorum. Mesela Kürt oldu, mesela Selahattin Eyyubi Kürt değil miydi? 630 sene Türkiye dünyayı İslamiyet'le kurdu. Kendine ne yaptı o Selahattin Eyyubi? Ben artık kimseye inanmıyorum ki. Kendine bir şey yapmıyorlar. Araplara yapıyorlar. Kefe.
Hilafet deyince aklına ne geliyor? Hilafet.
Vallahi hilafet anlamam öyle şey.
Hilafet şu abi, Osmanlı'da peygamberin varisi diye dini bir yönetim şekli vardı. Evet. Bazı kişiler Türkiye'de tekrar hilafet makamı kurulsun diyorlar. Sizce Türkiye'de hilafet gelir mi gelmez mi? Yani peygamberin varisi tarzı. Dini esaslara göre.
Gelebilir de gelmeyebilir. Şimdi ona ben bir şey diyemem.
Hilafet nedir abi?
Ya hilafet Osmanlı Devleti gibi oğula geçmektir işte. Başka bir şey değil.
Türkiye'de olur mu olmaz mı tekrar?
Olmaz. O hayali yapıyorlar ama olmaz.
Şimdi şöyle bir gerçek var. Hilafet Müslümanın gerçeğidir. Yani başsız bir gövde olmayacağı gibi, bir beden olmayacağı gibi. Hilafet de şu anda mesela diğer dinlerde, diğer bütün mezheplerde, yani bildiğimiz Ortodoks olsun, işte Protestan, Katolik vesaire, hepsinin birer başında bir yani başı var. Neden İslamiyet'in başına da bir halife olmasın diye düşünüyoruz. Ve buna da inanıyorum. Yani olması gerektiğini düşünüyorum ama şu anda Türkiye bu gerçeği kaldırabilecek durumda değil diye düşünüyorum. Ama
Peki.
Vallahi onu bilmiyorum, ona cevap vermem.
Hilafeti bilmiyorsun.
Ha.
Arkadaşım şimdi benim kafamın sardığı kadarınca bu şey olması lazım. Yani bu şey çatısı altında ne derler? Yani tek parti olması lazım. Yani tek rejim olması lazım.
Ama o zaman demokrasi olmaz. Tek parti olur mu hiç?
Yani şimdi hani tek Cumhurbaşkanı,
Yani birlik beraberlik mi olması? Ha.
birlik beraberlik olsun. Ha, benim görüşüm bu. Ha.
Hilafet nedir? Türkiye'de hilafet olur mu olmaz mı?
Yani şu an fiili hilafet var bence. Yani insanların yeterince özgür olduğunu düşünmüyorum.
Nasıl?
Hani sosyal medya sansürü olsun, kendini ifade etme özgürlüğü olsun, baskıcı otokrasi bir yönetim anlayışı var ve bununla beraber de hani alttan alttan hilafetin bence ayak sesleri geliyor. Yani çok uzak değil bize.
Olmaz. Evet, kesin.
Hilafet ne demek abi?
Hilafet ne demek? Hilafet birbirine yanlış yapma, birbirine kötü davranmadır bence.
Ne alakası var abi?
Ne alakası? Bayağı alakası. Hilafet nedir hilafet? Birbirinin arkasında konuşmak yani. Benim bildiğim bu.
O hilaf.
Hilaf.
Hilafet farklı.
Gerisini bilmiyorum.
Dini esaslara göre ülke yönetme. Şu an Türkiye tekrar öyle olsun Osmanlı gibi diyorlar. Olur mu? Halifelik gelir mi Türkiye'ye?
Vallahi onun o kadarını bilemiyorum.
Hilafet nedir? Türkiye hilafete Osmanlı döner mi dönmez mi?
Şimdi Türkiye'nin Osmanlı dönemine dönmesini burada tartışacak olursak böyle bir şey kesinlikle söz konusu olamaz.
Neden?
Tamam Osmanlı, ben Osmanlı torunuyum. Ben de Osmanlı'dan gelmeyim. Türkiye'nin nüfusunun %80'i Osmanlı torunudur ama şimdi şöyle bir şey vardır. Eski Osmanlı padişahlarına baktığınız zaman adam Kürt, Türk, Laz, Arap, Çerkez, Sünni, Hristiyan, Yahudi, komünist, ateist, ne bileyim Fars gözetmeksizin tüm halkını sever, benimser, kucaklardı. Ama şu anki yapılan Türkiye'de siyaset çok kötü seviyeye ilerlemiş. Şimdi arkadaş geliyor yanıma, örnek diyorum. Sen AK Partili misin? Sana soruyorum. Sen AK Partili misin? Sen evet deyince ben senden kaçıyorum. Sana ters bir gözle bakıyorum. Seni dışlıyorum. Ya da CHP'lisi, MHP'lisine öyle, HDP'lisi, AK Partilisine öyle, AK Partilisi var var.
Ayrımcılık mı var demek istiyorsun?
Ama Türkiye'deki siyaset kucaklayıcı olmalı. Türkiye'deki siyaset